Arkadaşlar merhaba. Şimdi Akinatöre şeyi soracağız. Taş. Yok yok. Yok ya. Kendi binamı soracağım. Kendi binamı soracağım. Ay yok yok. Buldum. Aykut Elması işte. Ha, Aykut Elmas'ın var ya hani Osman Gültekin sen misin?
Gültekin sen misin?
O karakterini yapacağım.
Buyurun. Al kredi kartı ekstra.
O karakter Osman Gültekin sen misin falan diyor ya.
30 bin altın, 5 bin elmas, 120 ekstra ne satın aldın?
Onu şimdi yapacağım.
13 bin lira. Yeğenim telefonu alabilir miyim?
Şimdi karakterin erkek mi? Evet.
Osman Gültekin sen misin?
Karakterin Türk mü? Evet. YouTube'dan mı? Evet. Ünlü bir şarkıcı var mı? Yok. Yok. Dom oturuyor. Oturuyor. Yok. Evet. Hayır. Kaslı bir vücuda sahip. Yani. Kılıç kullanıyor. Ne alakalı? Hayır. Hayır. Yok. Bir hayal bir karakter. Hayır. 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 <laughs> Oğlum beni niye tanısın lan Osman Gültekin? Karakterin müzikle alakası var mı? Yok. YouTuber mı? Oğlum bu soruyu neden iki kere? Hayır. Gerçek değil. Hayır. GTA'dan da değil. YouTube'dan. Sakallı bir evet. Oyunda mı? Hayır. Benim bir çizgi filmde mi? Hayır. Anadolu Kaplanı internet mimi. Anadolu Kaplanı ne oğlum? Ben sana erkek dedim. Neyse gene deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu sefer Enes Batur'un arabasını söyleyeceğim. İşte soracağım, karakterin erkek mi? Erkek değildir herhalde. Bilmiyor mu basacağım? Karakterin insan mı? İnsan mı? İnsan değil oğlum. Oğlum araba direkt. Karakterin bir hayvan mı? <laughs> Oğlum bak, bunlar bizim sesimizi dinliyor. Karakterin bacakları var mı? Hayır. İki gözü, arabanın neden gözü olsun? Evet bak, teknoloji konuşuyor. Araba niye konuşsun? Tekel evet. Enes Batur evet var. Araba kazası geçirdi. Evet. Şarkı bak. Camaro ne oğlum? Arkadaşlar ben şu Camaro'yu bir bul. Tamam arkadaşlar, doğru bilmiş. Abone olmayı unutmayın.